Evet arkadaşlar. Akder'in yarışmasına hazırlanıyoruz. Malzemelerimizi hazırladık. Arabaları bekliyoruz şimdi. Yükleyeceğiz. Sayın Nazmi Demir, Cüneyt SÜĞLÜ, Metin KANLIOĞLU. Bekliyoruz arkadaşları. Sapan, hedefimiz Sapanca kamp kurmak. Bu akşam güzel bir kamp geçirip yarın sabah Allah izin verirse e, avımızı gerçekleştireceğiz. Saat birde yarışma bitecek. Ee, bir buçuk iki gibi de ödül töreninden sonra Allah izin verirse avımızı sonlandırmış olacağız. Evet arkadaşlar, şimdiden tüm yarışmacılara başarılar dilerim. AKDER yönetimine de canı gönülden e, kazasız belasız bir yarışma çıkartmalarını diliyorum. Yarışma alanında görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Görüşürüz. Metin Bey rastgele.
Rastgele abi. Hazır mıyız yarışmaya?
Hem nasıl?
Nazmi abi ip ver sen bana, bu ip koptu abi. Vereyim mi?
Hadi arabaları yükledik. Yarışma alanında görüşürüz arkadaşlar.
Kaç para kalacağız? elli lira yeter mi?
Ya elli liralık. elli liralık ya.
Ka kaç para kalacağız oğlum?
Onu doldur abi.
Herhangi bir kimlik numarası söyler misiniz? He söyle abi. kırk dokuz.
Bak şu arabaya plakasına yaz, plakayı.
Plaka, plaka yaz ya. Bidona plaka yazamıyorum. Kırk, tamam kırk dokuz, yirmi altı, on bir, kırk bir, sıfır iki.
Evet.
<laughs> Mazot.
Mazot. Hava
Evet, Robusta'ya mazot alıyoruz. Onu full doldursana.
beş litre. Evet beyler. Kampı kurduk. Ali Bey de misafirimiz geldi.
Merhaba. Anca
Hayati Bey de burada.
şey istiyor. İyi.
Görüyorsun.
Evet. Arkadaşlar taktik bam bam bam.
Bam bam bitti. Abi bu iş böyle.
Tamam, hadi yallah.
Yani. Yarın böyle hava olursa ayvayı yedik yani Ali.
Ne tarafa
Vallahi on yedi şey gösteriyor.
Herkes o tarafa. Kapağı doğru.
Uğur! Nerede bu Uğur?
Burada.
Selamünaleyküm.
Selam.
Kardeş ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Başkanım nasılsın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi, ne yapalım?
İzinsiz kaydımı almadım.
Kaydını alayım ben senin yavrum. İyi vallahi, sen ne yapıyorsun Uğur? Hoş geldin.
Koşturmaca ne yapalım? Uğraşıyoruz. Sen ne var yok?
Şey neydi?
İyi vallahi, bildiğin gibi, gördüğün gibi.
Kolay gele.
Telif atarım.
Ha, güzel şey yapmışsınız ya. Of yavrum benim.
E biraz rahat ediyoruz ha. Hep ceremesini çek.
Ee, rahat edin vallahi. En güzeli bu. En güzeli aslında.
Akşama
Hadi görüşürüz, var mı diyeceğiz?
İyi bak kendine.
canınızın sağlığı.
Kendine bak yavrum.
Sahteleri al gel.
Gel çay içme. Evet. Kampımız bu şekilde. Getir ölçüm tahtasını. Şşt, ölçüm tahtasını getir. Getir. Şampiyon belli. Tut. Al. Şşt, tut tut. Şampiyon belli bak. <laughs> Ey yavrum benim. Bir, kaç gelir o? bir otuz gelir mi?
Bayağı var maşallah.
<laughs>
Al oğlum al.
Al tut. Bak. Şampiyonlar. Ver bana. Tutayım az. Ey yavrum benim. Bak ölçüm tahtasına bak.
Hemen ölçelim.
Evet. <laughs> Turnayı. Ey yavrum benim be.
Şu anda yasak aynalı tutmak, biliyor musun?
Ya, tamam mı?
Ha, açık.
Merhaba abi, hoş geldin.
Süllü gel bakalım.
Abi ben sizi petrolde bekledim. Siz niye gelmediniz? He?
He?
Petrolde bekledim sizi.
O ağacın altındaydık biz.
Ay, o ağacın altına girdik biz.
Çek resim çek.
Gel Kayra.
Resim de çek.
Buradan mı?
Telefonla çek.
Üstteki mi?
Telefonla. Ha o da olur. Dur ben çekeyim, dur dur. Çekiyorum bak şimdi.
Kayıt çadırı.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
İyi. Hoş
Bu lavabolar için şey veriyorsunuz ya.
Ha şuradan al geri gel.
Onlardan ver, bizim takımları ver.
Bir tane yok o şey geçiyor. Şey bizim kartlar nerede şeyler? P K kartı versene bir tane.
Bir tane değil, iki takım şey. Benim iki takımım var.
Abi bir saniye bekle.
Başka yok ki.
Abi bu sizin kartınız değil.
He.
Bu tuvalet için geri geri buraya bırak. O karttan sonra vereceğim, tamam mı?
Anladım, tamam. Tamam hadi.
Hız ayarı var abi.
Evet, botların tanıtımı.
Geceleyin bile yemleme yapıyor.
Selamünaleyküm Kadir Baba.
Aleykümselam. Ne yapıyorsun Cüneyt?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi Allah'a şükür olsun.
Coşkun Aga. Çağlayan'ım. Adamın dibi Çağlayan adamın.
Yani ee...
Bu ne lan?
Biz yarın yakalayacağız seni değil mi?
<laughs>
Şimdi değil ama. Yaşarım ne haber?
Hocam ne yapıyorsun? İyi hocam, sen nasılsın?
İyi yaramaz. Bak, abi adam hazır ya, görüyor musun?
Sayın hocam. Ya hazır kıta her zaman. Allah daha çok versin abi.
Çıkar bu adam.
Gözümüz yok. Ne yapıyorsun kardeş? Evet, böyle tanıtım mı yapıyoruz? Ali Bey'in bunlar.
Hakan abi bu da botla, bu da botla beraber suya bırakmalı. Marker sisteminle beraber bu şekilde kamuflajı var. Bu üründe balık gözü var. Buradan istediğiniz açıyı ayarlıyorsunuz.
Şu an kamera, kamera burada, doğru mu? Bunun kamerası.
Evet, kamera burada şu an çalışıyor. Bunda balık gözü açı var. Bunu botla gidip kablolu bir şekilde suya bırakıp olay yerini terk ediyoruz.
Peki bir şey soracağım. Kaç metreye kadar?
yüz elli metreye kadar şu an sınırımız var.
Çok güzel, çok iyi. Başarılı.
Bu ürünlerde paket sistem, çantalı bir şekilde. Bunlarda da balık gözü var. Burada bir mobil cihaz var. Bu mobil cihaz üzerinden sim kartla buradaki interneti verdiğimizde buraya
Wi-Fi'den.
bulunduğunuz alana hem internet yayıyor hem de bunu mobil olarak cep telefonundan, tabletten her şekilde izliyorsunuz. Bu ürün suda, normal kamerası da bu şekilde. Bu da şu şekilde bantlikte duruyor abi. Şurada göstereyim. Şu şekilde. Bir ürün suda, bir ürün de bantlikte bu şekilde duruyor. Biri suyun altını kaydederken biri de kamp alanınızı komple kaydediyor. Sesli bir şekilde de cihaz içine kaydediyor her şeyi.
Ali kaç metre kamera var şunu?
yüz elli metre
yüz
yüz elli
kadar
elli.
metre.
İyi, güzelmiş.
şu an seviye.
Şu sistemi yapman çok güzel olmuş abi. Şuralarını gözünü sistemi yapman çok güzel olmuş. Pekala bizim kameralar ne zaman geliyor?
Bizimkiler hazırlanıyor abi. Bu da abi şu şekilde aparatı var.
Evet evet.
Şurada demonte. Bu çantada ya da hiçbir yerde yer kaplamıyor. Bu şekilde çantaya koyduğunda bu şekilde aparatı var.
Hasan'ın bot değil mi bu?
Dik de indirebilirsiniz. Bu üründe balık gözü olduğu için açı şurada gördüğün gibi abi. Açı burada. Yan indirmek isterseniz de buradan aparatla beraber bottan da bu şekilde geniş açıyı buradan görebiliyorsunuz.
Peki bir şey soracağım öyle. Hareketli var mı şu anda? Şeyde e, tanıtımda.
Hareketli şu an burada tanıtımda yok.
Yok. Ama yapıyorsun, görüyorum, takip ediyorum.
üç senedir onunla uğraşıyoruz. O parçalar Türkiye'de olmadığı için.
Takip ediyorum, bekliyoruz. Ben alacağım bak ilklerden ben benim orada deniyorum.
Evet.
Ya öyle hazırlık yapıyoruz abi. Seni meşhur edeceğim.
Beni etme abi.
Şey, <laughs> nece?
Aman abi.
Bir lakap takacağım buna ben tam şeyde. <laughs> Yeah, bak misafirimize bak. Ey yavrum benim.
Ben yarışmacı.
<laughs>
Adamların bugün suya girmesi çok etik değil yalnız.
Evet.
Merayı bilen adamlar suya giriyor.
Yani şimdi atıyorum biz de girmiş olsaydık atıyorum tuttun koydun. Tabii ya, yani çok güzel oldu, on numara. Şekerimiz nerede?
Usta başımız.
Al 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 al.
Bu da yamağı. Bu Nazmi Pimapenci bak. Pimapen, Pimapen'in ihtiyacı olan Facebook'ta <laughs> ulaşabilir.
Ay canım benim.
Adaş mail adresi neydi YouTube kanalın?
Evet.
Buradan ver, <laughs> müşterilerle cep numaranı verebilirsin.
Ya temizlik yaparken çekiyorum ben de maşallah.
Çekeceğim işte temizlik. Temizlik imanı, imanına gel. Bir, <coughs> imam, imam arkadaşımız geldi.
Kılacağım şimdi abi. Nereye kılacağım?
Şurada. Tam böyle şöyle.
Her tarafa.
Tam böyle.
Var bende yüzük. Birini bitirdim, öbürünü taktım. E, dört beş, dört beş, dört beş. Neyini zorluyoruz dedik şimdi.
Onu da, o da geberecek.
Kürek çekmesi var o işin.
Ya. Tabii canım.
Yani geri döndüm, bir tane daha patlattı. Ondan sonra da çıkalım dedim. Dalga sağlam ya.
Yaşar Besler gene iş başındasın ya. Yemin ediyorum ya.
Bunlar nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya
Sen botu nereye koydun? Şey Muhammed.
Tufanın orada.